Arkadaşlar selamünaleyküm, ben Esnon. Kardeşlerim bugün ne yapacağız? Bak bugün yine bu kapsüllerden açacağım. Ancak sebebini söylüyorum öncesinde. Kanka bu görmüş olduğunuz Falcons 20'ye, bu Complex'te 10'a falan gidiyor. Bir Aurora vardı 11'e Steam üzerinden sattım. Sonra satıp zaten bu kapsülleri geri aldım şunları. Ya yine açmıştım. Onları gösteremem. Bak depoda da var. Ivırlar zıvırlar var. Bayağı açtıklarım var video dışı. Bayağı var işte kanka. Neyse hani kar ettirdiğini düşündüğüm için biraz daha açacağım. Şu pembeleri de saklıyorum. Bunlar da bir 7-10 arası bir şeyler ediyor. Mongos fazla etmiyor. Ona şaşırdım biraz. Kırmızılardan daha yüksek pembeler. Normal çünkü pembeler daha güzel. Birazını aldım. Duruma göre 30 tane daha alacağım. İyi olandan alacağım bu arada. Hani pembe falan gösterenden, verenden alacağım. Vermeyenden almayacağım. Bak bir tanesini açtıktan sonra bir skin hediye edelim. Kardeşlerim şu Outsiders'ı hediye edeyim. Kazanmak için ne yapıyorsun? Videoyu beğeniyorsun. Videonun altına video ile ilgili böyle sağlam bir yorum yapıyorsun. Katıldım matıldım tarzı değil. Ve de kanala abone oluyorsun. Bak hediyeler, askere gideceğim, bir aylık gelmeme durumum var. Askerlik bir ayda bedelli yapacağım. Kardeşlerim hediye sonuçlarını 2-3 haftada bir açıklayacağım askerlik durumundan dolayı. Ayrıyeten DC grubunda da aktif olarak her hafta 7 tane skin veriyorum. Hani ayda totalde 40 tane 45 tane skin veriyorum. DC grubuna gelmeyi de unutmayın. İyi seyirler. Kanka o yüzden bir ay sonunda topluca falan açıklanabilir. Haberiniz olsun. Hediyeleri topluca açıklayabilirim bir iki ay sonra falan. O yüzden şey yapmayın. Onu da zaten shorts olarak ya da uzun video olarak kanala paylaşacağım. Hediye sonuçları diye daha iyi olur. Hani emin olun şey yapmıyorum ben zaten. Gelip aşağıdaki DC linkinden de gelip bakarsanız hani Allah'a çok şükür kimsenin hakkını yemiyorum. Millet ne kazandıysa onu veriyorum. Kardeşlerim siz de G4 Skins üzerinden bedavadan karlı bir şekilde takas yapabilirsiniz. Öncesinde esnon kodunu yazıp siteye gelirsen %5 bonusun var. Bonusları biriktirebiliyorsun. Event puanları ile birlikte %11 ile %25 arasında oluyor. Mesela benim elimde ne varmış? Benim elimde God Knife var. Üzerine tıkladığın zaman hangisinde daha iyi olduğu gözüküyor şu üç yöntem arasında. 399.45. Kaç bin event puanı veriyor? 60 bin event puanı veriyor. Bu da 18 dolara falan tekabül ediyor minimum. Geldim ben God Knife yazdım. Bak aynı bıçak, aynı fiyat. Bana event puanı yani 18 dolar kar kaldı. Sadece bonusu biriktirdim diye. O bonusu nasıl biriktiriyorum? Geliyorum burada seviye kasası var. 100 dolarlık aylık takas yaparsan bu seviye kasasını 18-19 saatte bir açabiliyorsun. Buradan bonus da vurabiliyorsun. 5 dolar da şans oranları da burada yazıyor zaten. Ekstra olarak gelip bu 40 centlik kasayı aşağıdaki linkten gelip bedavaya alabilirsin. Bedavanızı alın, takılın. Kendi kasanı oluşturup para da kazanabilirsin. Kasa da açabilirsin. Bakarsınız siz zaten devamına. Hadi iyi seyirler. Ya siz neye inanmayın biliyor musunuz mu? Kanka kalkıp ya yanlış anlamayın adamın götüne giyecek donu yok amına koyayım bıçak hediye ediyorum diyor. Her video 4-5 tane bıçak çıkartıyor. Hani o insan da karakter olarak iyidir kötüdür bilmem. Ancak milleti dolandıran adamı ben iyi demem. Kanka ha, o yüzden otur adamlara inanmayın. Kalkıp benim verdiğim 10 dolar amına koyayım. Hani 10 doların da şeyini yapacak değilim. Beni bilen biliyor. Hani burada Esnon olarak görünüyorum. Kanka bir senedir bir buçuk senedir bu YouTube içerisindeyim. Benim normalde mahlasım diğer kanalım feinzy. Çok
Ananı sikim senin ben.
kırmızıyı wait dedi.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Ya o yüzden 10 dolar vermeyecek adam da değilimdir. Bugüne kadar belki de 1000-2000 kişiye hediye vermişimdir. O kolpa sıkmıyorum. DC'de hediye kanıt bölümü var. Tek tek sayarsınız. Hani vermediklerimi de ya da SS atılmayanları da siz sayın.
Oy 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 oy. Ya o yüzden topluca açıklayabilirim. Onun da duyurusunu yapmış olayım. İnşallah bu video izlenir de millet de haberdar olur. Hedefim o. Bu videoyu ne zaman atarım onu da bilmiyorum gerçi. Belki askerdeyken bu videoyu siz görmüş olabilirsiniz. Belki stok atarım ya da askere gitmeden bir hafta önce atarım. Duruma göre. Büyük ihtimal askere gitmeden bir hafta önce atarım. Bu arada şu ana kadar leş gibi gidiyor. Zaten görüyorsunuz. Ya bu neye çıkmış oluyor biliyor musun? Kanka benim dediğime çıkmış oluyor. Ben diyorum yani kasalar işte ilk zamanlar ilk birkaç gün iyidir. Daha sonra fiyatlar belli olduktan sonra oturduktan sonra sana hep kötüleri verir. Ya benim dediğime çıkıyor kanka. Şu ana kadar bir tane bile mor görmedik daha. Mor görmedik ha. Morlar bu arada çok az. 10 cent falan ediyor. İyisi 10 cent amına koyayım. Kırmızı bait. İkinci kırmızı bait. Furia. Neyse 30 tane daha alacağız. Bakalım. Hepsinden 10'ar tane aldım. En sona iyisi kaldı. Aurora kaldı. Ya bunun da içinde Falcons pahalıydı. Bir de at resimli bir şey vardı ya. O pahalıydı. Ha şu Liquid var ya, Liquid Aurora'nın içindeymiş. Liquid pahalı. Vitality'yi hatırlamıyorum. Aurora 11 işte. Burada da sadece Falcons iyi ediyordu.
Çok biliyorsun amına.
Öyle hatırlıyorum. Hepsinden çıkartmıştık neredeyse pembelerde. Bak Falcons geçti. İlk morumuzu aldık kaç? 20 tane falan açtık herhalde. Kanka 9. Yok 20 tane açmamışız. 16 tane de ilk mor aldık. Kırmızı geçti, mor geçti. Hiçbir şey vermedi. Mor geçti, pembe. Falcons pembeyi gösteriyor da. Kanka bir tane Falcons pembe ver bari parasını çıkartalım.
Tamam kardeşim.
Mor. Morunu sikeyim. Para etmiyor ki oğlum. 10 cent falan bu ya. Ya geri buradan aldıklarım yine satıp kasa masa açarım Steam üzerinden. Şu Falcons da mesela bana kalksın. Onu video dışı çekmiştim. Bir tane videoda çektiğim vardı. Onu sattım. Açtım. Sonra bir tane daha çektim amına koyayım bundan. Ya ondan da şunu çektim mesela. Toplamda işte 20'ye falan şey yaptım. 20'lik açtım. 2 pembe çektim. O da çok kötüydü. Bakma sen. Hani kötüleşti. Farkındayım artık vermiyor. Bu mesela çok acayip kötü kanka. Bu pembeyi sevinemiyorum. Artık fiyatları biliyorum. 2 bu. Bunun fiyatı 2. Ha yine çoktan iyidir kanka dersin. Bir 7-8 taneyi çıkarttı. Buna da şükür. Pembe pembedir.
Allah Allah.
Pembe pembedir. Vay amına koyayım. Öyle miymiş ya? Kendimle arada taşak geçiyorum ama bu aralar çok böyle ikilemleri yanlış kullanıyormuşum gibi hissediyorum. Konuşmayı unutmuşum gibi hissediyorum. Oo, tamam. Bu kanka 5, 6, 8, 10, 50 milyar olabilir.
Nasıl?
Kaç bilmiyorum. Şey ESC attık orada çıktı be. Bak bu güzel oldu. Bu beni keyiflendirdi. Çok para etmeseydi çok güzel duruyor. En iyisi değil ona eminim. Elimde bile olabilir şu an. Şu an depoya bakamayacağım tekrar. Neydi lan o Spirit? Spirit miydi? G2 değildi, Spirit'ti. Spirit. Spirit. Ya bende G2 vardı galiba. Spirit daha çok edebilir. Şimdi emin oluruz. Aşağı ineyim bakayım. Spirit.
Burayı da açalım. Bende ne vardı? Abi bu arada bilmeyen varsa Kukri çektim. Onu gösterdi mi bilmiyorum. Fedor'un 94 mü ne? Şey, envanteri göstereyim. Envanteri birkaç değişiklik oldu. Ha, bendeki G2'ymuş. Çok da bir değişiklik olmadı. Yine aynı şekil. Bir tane Kukri sadece koyduk. Şuraya bir Kukri koydum. Kukri'yi de deneyeyim dedim. Şu envanter dizmede falan görmeden şey yapmayalım dedim. Kanka eldivenle falan hiç uyumlu değil bu arada. Ha. Şey yapmayın, sadece oyun içinde fena değilmiş. Ben hani ön yargılı olduğumu düşünüyorum. Bir tık ön yargıyla yaklaşmışım. <clears throat> Kırmızı. Pembeyi vereydin ya. Vitality pembeyi de bilmiyorum ya. Onu galiba hiç çekmedik. Yani bir Vitality pembeyi çekmemiş olabiliriz hiç. Bu arada buradan çok açtım ben. Abi nasıl hepsini çekeceğim falan diye düşünmeyin. Belki de bir 400-500 tane açmışımdır. İlk zamanları olduğu için birazcık bonkör. Bu ileride daha da şey olur. Ya pembeleri güzel duruyor. Küçük şey gibi değil. Dur 30 taneyi daha alalım. 30 taneyi şeyden alacağım. Şuradan alacağım. Çünkü şu ana kadar en iyi kıvılcımı bu gösterdi. İlk başta bir 20 tane alayım. Bu arada bu ekranı göstermeyen varsa kardeşlerim haberiniz olsun. Şey değildir, gerçek değildir. Yani bu ekranı göstermeyen hiç kimse gerçek değildir. Onu da bak buradan duyuru olarak abi bazıları göstermiyor falan filan diyorsunuz. Buradan duyuru olarak söylüyorum. Beni hani çoğu YouTuber tanıyordur, biliyordur, izliyordur. Tamam be, tamam be. Of. Sonunda Vitality'nin pembesini çektim ha. Ya onlar da benim şu bu videoyu izliyorsa duyurumdur, göstersinler. Ya yiyorsa götleri göstersinler. Ben şey yapana bir şey demiyorum. Changer yapana bir şey demiyorum. Adamın parası yoktur. Ancak changer yapıp da bir de üstüne sahte hediye veriyorum falan filan muhabbeti yapıyorsun.
Sonu ben götünü sikeyim.
Buradan da söylüyorum. Adamsa da gelsin amına koyayım yüzleşek. Ben burada bu arada küfür ediyorum falan. Sakın bana laf etmeyin. Ben sizin hakkınızı savunuyorum. Hani amacım o ki gaza getirip her video söyleyip adamların izlediğini biliyorum çünkü beni. Hani söyleyip adamlar belki akıllanır amına koyayım. Der acaba nerede yanlış yapayım? Bir gaza gelir. Derler al lan amına koyayım. Bu sefer harbici veriyorum falan derler. O kafayla söylüyorum. Haberiniz olsun.
Amını
Neyse Austin'in şeymiş kırmızı. Vermesin daha iyi. Kanka Liquid istiyorum ya. Liquid de iyi para ediyor. Birader birader tamam bir tane pembe verdin de kesme ki. Bir tane daha SC atacağım sonra full. Tamam bak şimdi şansımızı şey yaptık.
Aynen. Bana şuradan bir taş.
Başa bir döndük. Liquid miquid bir sürü pembe geçti de. Mavi. Mavini sikeyim. Aklım yok ki başta, ne işin var aşkta? Dur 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 dur. Orospu dur. Orospu baitlemesi attı ya. Pembe istiyorum birader, pembe. Bol bol pembe ya. Çok bir şey değil be amını siktiğim. İlk günler nasıl atıyordu? İlk günler çatır çatır atıyordu. 10 tane diki 3 tane pembe atıyordu. Ne oldu amına koyayım? Aa bir şans oranı var. Yarrak var kanka. Şans oranı aman oranı değil amına koyayım. Açıp kapatıyorlar işte, müdahale ediyorlar. Fiyatına göre müdahale ediyorlar.
Siktimin bak bu ucuz değil, sürekli bunu atacak. Bak Vitality büyük ihtimal 6-7 falandır ha. Bakacağım da pahalılardan artık çok sık göremeyiz. Ya da ilk günler niye o kadar iyiydi şimdi bu kadar kötü? Hadi müdahale yoksa da onu da açıklayın. Açmayın yani. Bunu dememin sebebi CS'de açmayın kanka. Hani bu 25 sent adama fazla koymaz eyvallah. Ama kalkıp bazı bak bende de bu paketler mesela 7-8 kanka mesela yama paketi tamam mı? Bunlar tanesi 1. Ya bu şey gibi geliyor ama burada 25 tane mi ne var? 25 dolar. Hani tamam Allah'a çok şükür benim bütçem yetiyor. Yetmeyen adam görüp açtı diyelim. Zorlanacak. Boşu boşuna skinini satacak. O yüzden uyarımı çekiyorum ben. Yani iyi olsa zaten söylerim oğlum. İyi olsa kanka şu anda anasını sikmiştik, zengin olmuştuk. Yanlış anlamayın ama bak sürekli gördüm. En ucuzu bu ha. İçindeki en ucuz pembe bu. Niye onu da bilmiyorum ama en ucuz pembe o. Bir de Navi. Navi çok ucuz. Ya zamanla fiyatı oturur. Sonunda, sonunda birader. 10 tane daha alacağım. Bu arada en iyisi buydu. Tek pembe atan buydu. Diğerlerin atmayacağına eminim. O yüzden belki liquid falan belki vururuz. Şimdi kaç tane açtık? 50 tane açtık. Bu da 60. Çok iyi gitmiyor. Çok da kötü gitmiyor bu arada. Hani beklediğimden iyi. Ben daha kötüsüne hazırlıklıydım. Çünkü ne olursa olsun buradan çıkarttığımızı sattık yani. Çok da cepten bir şey çıkmadığı için dert değildi. Ama iyi bir şey verirse, bir tane de şöyle bir Aurora pembe veya Liquid pembe verirse öperim. Allah razı olsun derim. Yolumuza bakarız. Biraderim kurban olduğum. Beni yorma tamam mı? Ver bir tane daha pembe. Tamam ne verirsen ver. Bir tane daha pembe göreyim. Ya da kırmızı da olur. Kırmızı da olur dedikten sonra kırmızılar çok para etmiyor bu arada. Abi pembelerin bazıları çok çok daha pahalı. Morlar leş gibi. Yani morlar çoğu zaten özellikle son dönemde çıkmış çoğu şey kapsülü. Stockholm'den sonra 2021'den sonra çıkmış her mor kötü. Çünkü 2021 Stockholm'deki mor holo, pembesi foil. Sonra değişti o 2021'den sonra. Belki de o yüzdendir Stockholm mesela çok fazla hype'landı. Fiyatı geçenlerde 10 oldu. <clears throat> Harbi 10'a kadar çıktı. Sonra geri birazcık düşmüş 6'ya falan. Ya benim Stockholm sevdamı biliyorsunuz. Şimdi depoyu gösterirsem bilmeyenler de beni tanımayanlar şey yapar. Şimdi 1, 2, 3, 4. Şu güzel bak bu güzel. 5, 6. 6 pembe morları saymaya gerek yok. Bunları önceden şey yapmıştım. Bunları bu arada bir video gelecek. Neden video gelecek biliyorsunuz mu? Kardeşlerim hem goldları hem de şunlar bayağı bir tuzlanmış. Haberiniz olsun bayağı bir pahalanmış. Goldlar ve şunlar hani belki ilerleyen. Tabii pembe altın geri kalanı boş. Kanka Stockholm'lerim var elimde bir 30-40 tane diğer hesaplarda. Belki daha fazla da olabilir emin değilim. Stockholm videosu da gelecek. Birkaç tane Stockholm videosu gelecek. Hani Bu ay gerçekten çok dişimi sıktım yani. Bütçeyi bayağı ayırdım. Oğlum tanesini 4'ten çektim lan. 200 dolarlık falan sadece Stockholm çektim ben. Video şu an elimde videosu olmayan. Ya biliyorsunuz sürekli açıyoruz şeylerde. Kapsül mapsül de açıyorum. Burası mesela 1000 tane var burada. Aradaki Stockholm'leri görüyorum. Bunlar boşlar. Yani para etmeyenler burada duruyor. Para etmeyen her şeyi saklıyorum. İşte morlar ve maviler. Pembeler genelde çok kötü bir pembe değilse burada göremezsiniz. Onları çünkü takaslayıp video içeriği için bak mesela bu para etmiyor. Burada duruyor. Video içeriği için kullanıyorum. Ya da envanterimi birleştireceksem. Yani o tarz bir şey için kullanıyorum. Yani bu şekilde. Valla videomuz da bu şekildeydi. Çok fena değildi. Kendi parasını çıkarttığına eminim. 2 4 desek, 4 de bunu desek, hadi 5 5 de bunları desek aynen. Kafa kafaya, kafa kafaya. Çok da onu da bakarız, yazarız zaten. Ya fiyatı da sürekli değişiyor. Belki de yazmayız. Allah kardeşlerim videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. DC'ye gelmeyi unutmayın. Her gün hediyemiz var. Ayrıyeten bu videolar dışında hem bu videolar var. İşte ayda 15 tane örnek veriyorum. Bu kanala video atıyorum ya. 15 skin burada. 30 skin de feinzy kanalında ayda 45 tane skin hediye ediyoruz. Hani gelip onları da değerlendirin derim. Hadi Allah'a emanet. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.